dedik. Yine menstrual döneme en sık atfedilen birçok kişinin ilk aklına gelen şey belki de bazen de maalesef bir damgalama örneği oluyor belki de. muayen hmm, muayyen günündesin sanırım. Sana yaklaşmamak lazım. Sanırım regl olacaksın gibi. Peki gerçekten ruhsal anlamda en sık görülen belirti mi? Sinirlilik ve nasıl açıklanır bu belirti? Aslında depresif belirti de çık sıklıkla görünüyor ama sanırım sinirlilik insanların daha çok dikkatini çekiyor. Gerçekten de en çok görülen belirtilerden birisi. Fakat sadece sinirlilik değil, işte ilgide azalma, motivasyon kaybı, enerjide azalma, hiçbir şey yapmak istememe, depresif bir mut, Bunların birçoğu da sıklıkla görülüyor. Yani sinirlilik daha sık görüldüğü için mi yoksa daha çok fark edildiği için mi sorusuna ise cevap vermek zor. Evet. Ee...